Arkadaşlar Osmanlı Türkçesi Dersleri soru çözüm videosuna hoş geldiniz. Bu videoda açık öğretim sınavlarında sorulan sorulara benzer sorular hazırladım. Bu soruları birlikte çözeceğiz bu videoda. Sorulara geçmeden önce arkadaşlar sizler de ekranı durdurup sorulara cevap vermeye çalışın. Sağ üst köşeye ben bilgi kartları bırakacağım. Alakalı konuları size yönlendirecek bilgi kartları olacak. Mesela soruyu yanlış yaptınız, o bilgi kartına tıklayarak o konuyu tekrardan gözden geçirebilirsiniz. Başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde Osmanlı Türkçesinde kullanılan Fars alfabesinden alınan harfler birlikte verilmiştir? Şimdi arkadaşlar H, Çim ve Ayın harfleri var A şıkkında. Burada Çim harfi Fars alfabesinden alınmış. H ve Ayın harfi ise oradan alınmamıştır. Burada birlikte dediği için burada sadece bir harf var. A şıkkını eledik. B şıkkı Ayın, Gayın, P harfleri. Burada da arkadaşlar P harfi var. Fars alfabesinden alınan Ayın ve Gayın harfleri olduğu için bu şıkkı da eledik. C şıkkı Peltek S, P ve J harfleri. Arkadaşlar P ve J harfleri Farsçadan alınmış harflerdir. Ancak Peltek S harfi Arapçada daha çok karşımıza çıkan bir harf. Arapça kökenli bir harf. D şıkkı Çim, J, P harfleri. Arkadaşlar bakın Çim harfi, J harfi ve P harfi üçü de Fars alfabesinden alınan harfler. O yüzden doğru şıkkımız Denizli olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir kodlama yapabilirsiniz kafanızdan. Peltek S haricindeki 3 noktalılar diye. Mesela Peltek S'nin de 3 noktası var. Burada Çim, J ve P harfleri 3 noktalı. Bu şekilde kafanızda kodlayabilirsiniz eğer soru olarak çıkarsa. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi nazal geniz n'si ile yazılmaz? Bana, deniz, sen, ön ve sana. Şimdi arkadaşlar bana kelimesi, burada ben kelimesi nunla yazılıyor arkadaşlar. Ama yönelme hali eki geldiği zaman bana olarak yazıldığında hatırlarsanız daha önceki derslerde işlemiştik. Bu nazal n olarak yazılıyordu. Deniz kelimesinde burada yine genizli n olarak yazılıyor.
Sen kelimesi nunla yazılıyor arkadaşlar. Eğer sana olsaydı ancak yine banadaki gibi genizli neyle, geniz neysiyle yazılacaktı ya da artlamak neysiyle. D şıkkı ön. Ön kelimesi genizli neyle yazılıyor. Yine sana kelimesi de söylemiştik. Genizli neyle yazılıyor. O yüzden doğru cevap C şıkkı arkadaşlar. Aşağıdaki Türkçe harflerden hangisinin Arapçada tek bir yazılışı vardır? Şimdi arkadaşlar Türkçe'de tek bir sese karşılık tek bir harf kullanıyoruz. Ancak Arapçada bazı harfler, daha doğrusu bazı seslerin birden çok gösterim var. Harf gösterimi var. Bunlardan biri S harfi arkadaşlar. Hem sin, hem sat, hem de peltek S ile 3 tane gösterim var. O yüzden A şıkkını eliyoruz. Diğer harfimiz T harfi. T harfi de arkadaşlar hem T olarak hem de T harfi olarak karşımıza çıkabiliyor. O yüzden B şıkkını da eliyoruz. Üçüncü harfimiz Z harfi. Arkadaşlar Z harfi Türkçe'de bu şekilde Latin alfabesinde böyle gösteriliyor. Arapçada ise Z, zel ve dat olarak 3 tane gösterimi var. Örneğin zelzele yazarken zelle yazıyoruz. Ramazan yazarken yine zatla yazıyoruz. Bir de Z harfi vardı. Normal R, Z diye alfabetik sırada giden. H harfi. H harfi de arkadaşlar hırıltılı H, H, güzel E olarak 3 gösterimi vardı Arapçada. E şıkkı C harfi. C harfinin arkadaşlar tek bir gösterimi var. O yüzden doğru şık Edirne. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin yazılışı yanlıştır? Hemen bakıyoruz. İlk şık Adana çocuk. Bakın doğru yazılmış. Türkçe bu şekilde aradaki ünlüler de yazılmış. Çocuk şeklinde. Çiçek. Çiçek kelimesi de bakın doğru yazılmış. Biliyorsunuz ki ortadaki E yazılmıyordu. Bakın ikinci ünlü olan çiçek de yazılmadı. Ceyhan Petek. Burada da petek kelimesi de doğru yazılmış. Denizli kitap. Kitap kelimesi arkadaşlar Arapça kökenli bir kelime. Arapça kökenli olduğu için burada günümüzde P ile yazılıyor. Ama bakın orijinalinde B ile yazılıyor. Burada bir ötümsüzleşme var kelime sonunda. Kitab bu şekilde yazılıyor Osmanlı Türkçesinde. E şıkkı karton. Arkadaşlar karton kelimesi yanlış yazılmış. Evvela karton kalın ünlülerden oluşan bir kelime olduğu için burada kalın ünlülerden kullanmamız lazımdı. Bakın kefle başlamış.
Buradan direkt yanlış olduğunu tespit edebiliyoruz. Beşinci sorumuz, aşağıdaki Türkçe zamirlerden hangisinin yazımı yanlıştır? O, bakın doğru yazılmış. Sen doğru yazılmış. Biz doğru yazılmış. Siz, arkadaşlar biz ve sizde yazımlar aynı. Ortadaki ünlü yazılmıyordu. Burada sizde ortadaki i ünlüsü, daha doğrusu y ünlüsü yazılmış. O yüzden bunun yazımı yanlış. Son şıkka da bakalım. Son şıkta ben şıkkı arkadaşlar. Ben de doğru yazılmış. Arkadaşlar 6. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinde kef harfi farklı bir ses karşılığı olarak kullanılmıştır? Arkadaşlar kef harfi hangi seslere karşılık kullanılıyordu? Genişi N harfi, G harfi ve K harfi, ince K harfi. Kendinden sonra ince ünlü okutan K harfi yerine kullanılıyordu. Şimdi şıklardan hangisinin farklı ses karşılığı olarak kullanıldığını bulacağız. Ona dediğimizde burada genişi ne, yani atlamak neyse olarak kullanılmış. Son dediğimizde yine genişi ne, atlamak neyse olarak kullanılmış. Bing dediğimizde yine genişi ne yerine kullanılmış. Türk dediğimizde arkadaşlar burada kef yerine kullanılmış. O yüzden doğru şıkkımız deniz olacak. E şıkkımız da deniz kelimesi arkadaşlar. Burada da yine genişine yerine kullanılmış. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin yazımı yanlıştır? Arkadaşlar A şıkkında ak kelimesi doğru yazılmış. B şıkkında havace. Arkadaşlar bu kelime hoca kelimesi normalde. Hoca kelimesi bu şekilde yazılıyor. Havace diye yazılıyor. Doğru yazılmış. C şıkkı taş kelimesi. T ve elif konmuş. Doğru yazılmış. D şıkkı tertip kelimesi. Tertip kelimesi arkadaşlar tertip B ile bitmesi gerekiyor. Ancak burada P ile bitmiş. Ortadaki E de yazılmıyor. Mezidünfih mastarlardan tef'il babında bir kelimeydi. Burada Türkçe gibi yazılmış. O yüzden doğru şıkkımız deniz olacak. Yazımı yanlış olan kelime tertip. E şıkkına da bakalım. Burada kat kelimesi, kat kelimesi doğru yazılmış. Sonunda bir ayım var. Aşağıdaki sözcüklerin hangisinin Arap harfleriyle yazımında şedde kullanılır? Arkadaşlar şedde neydi? Bir ünsüz harfin üzerine yay çiziyorduk böyle. O yay harfi o ünsüz harfin iki kere okunulacağını gösteriyordu bize.
O yüzden iki tane ünsüz olan harfe bakacağız. Hangi kelimede var? Sultan kelimesinde bütün ünsüzler bir defa yazılmış. Amir kelimesinde yine bir defa yazılmış. Türk kelimesinde yine bir defa yazılmış. Kasap kelimesinde de bütün ünsüzler bir defa yazılmış. Ancak battal kelimesine baktığımız zaman T harfi iki kere yazılmış. O yüzden bunun Arapça yazımında T harfinin üzerinde ya da T'la yazılıyor olması lazım. Üzerinde şedde olacak. O yüzden doğru şıkkımız Edirne diyoruz. 9. Aşağıdaki harekelerden hangisinden sonra I, I ünlüsü okunur? Üstün. Üstünden sonra ne okunuyordu arkadaşlar? Üstün gördüğümüz zaman kendinden önceki ünsüzü biz AE okuyorduk. Ötre, ötre gördüğümüz zaman kendinden önceki ünsüzün ünlüsünü biz O, Ö, U, Ü şeklinde düşünüyorduk. Şedde, zaten şeddeyi 8. soruda açıklamıştık. Bir ünsüzün iki defa olduğunu gösteriyordu. İki defa yazıldığını gösteriyordu. Kesre. Kesre arkadaşlar I ve İ ünlüsü okutuyordu. Doğru cevabımız Denizli. Cezmi gördüğümüz zaman o ünsüz harfin kendinden sonra herhangi bir ünlü harfle birlikte okunmadığını anlıyorduk. Bu şekildeydi. 10. sorumuz Osmanlı Türkçesinin ikinci dönemi olarak kabul edilen ve 15. yüzyıl ortasından başlayıp 19. yüzyıla kadar süren döneme ne ad verilir? Yeni Türkiye Türkçesi arkadaşlar bugün kullandığımız Türkçe Yeni Türkiye Türkçesidir. Latin alfabesiyle yazılan. O yüzden A şıkkı değil. B şıkkı Yeni Osmanlı Türkçesi. Arkadaşlar Yeni Osmanlı Türkçesi de değil. Bu da 19. yüzyılda harf devrine kadar olan kısımda kısa bir dönem kullanılan Türkçe. Klasik Osmanlı Türkçesi doğru şıkkımız bu olacak arkadaşlar. Bir de ondan önceki dönem içinde art zamanlı Osmanlı Türkçesi deniyordu. 15. yüzyıldan öncesi için. 12. yüzyıl, 13. yüzyılda da sonlarına kadar süren ne vardı? Eski Anadolu Türkçesi vardı. Burada da doğru şıkkımız Ceyhan. Harizmce ve Karahanlıca da değil arkadaşlar. Bu sorunun cevabı. 11'e geçelim. Aşağıdaki harf gruplarından hangisinde Osmanlı Türkçesinde ünlü harf olarak kullanılan bir harf yoktur? Ünlü harf olarak kullanılan bir harf yoktur. Arkadaşlar A şıkkında Elif, P ve Peltek S var. Zaten P ve Peltek S ünsüz harfler. Elif harfi de A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bütün ünlüleri okutuyordu. Yani burada okutan, ünlü okutan bir harfimiz var. B şıkkına bakalım. Cim, Zel, J harfleri. Burada da ünlü harf olarak kullanılan bir harf yok. Yani bunların hepsi ünsüz harf. C şıkkına geldik.
Ayın, dat, vav harfi. Burada da vav harfi O, Ö, U, Ü okutuyordu kelime ortasında. Burada da var. D şıkkına geldik. Kaf, kef ve güzel E harfi. Bu da arkadaşlar güzel E harfi E okutuyordu. Yani ünlü harf olarak okutuyordu. E şıkkına geldik. Y, sin ve ayın harfi. Burada Y harfi ünlü okutuyordu. Soru ne soruyordu arkadaşlar? Soruyu unuttum. Ünlü harf olarak kullanılan bir harf yoktur. O zaman A şıkkında var, C şıkkında, D şıkkında ve E şıkkında var. Doğru cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. 12. Aşağıdaki harflerden hangisi Türkçe kelimelerin yazımında kullanılmaz? Türkçe kelimelerin yazımında kullanılmayan harfi sorduğuna göre benim arayacağım harf Türkçe'de ses karşılığı olmayan bir harf olacak. Bakın Türkçe'de ses karşılığı olmayan bir harf olacak. Yani ilk şıkka baktığımızda T harfi Türkçe kelimelerde kullanılıyor zaten. T harfini kullanıyoruz. B harfi yine Türkçe karşılığı olan bir sesin harfi. Aynı harfi. Aynı harfinin arkadaşlar Türkçe karşılığı yok. Yani ünsüz harflerden aynı harfi. Bu hançere çıkan bir harfti. Gırtlak ünsüzlerinden. Bu harfin Türkçe'de bir karşılığı, ses karşılığı yok. Gayn harfi dağ yazarken örneğin kullanılıyordu. O yüzden ses karşılığı olmayan harfi sorduğumuz için Denizli diyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde kendisinden önceki harfle birleşmelerine rağmen kendisinden sonraki harfle birleşmeyen harfler birlikte verilmiştir? Yani kendinden sonraki harfle birleşmeyen harfleri soruyor soruda. Bakalım. Adana, Kaf, Ayın, F, Lam. Şimdi bunlardan hepsi arkadaşlar kendinden sonraki harfle birleşiyor. O yüzden A şıkkı değil. B şıkkında R harfi ve Vav harfi kendinden sonraki harflerle birleşmiyor arkadaşlar. Ama güzel E ve Ş harfleri kendinden sonraki harfle birleşiyor. C şıkkı Mim, T, Peltek, S, J harfleri. Burada da Mim ve T harfi yine peltek S harfi kendinden sonraki harfle birleşiyor arkadaşlar. D şıkkı Elif, J, Lam, Zel. Bu da arkadaşlar Elif harfi kendinden sonraki bir harfle birleşmiyor. J de birleşmiyor. Lam Elif zaten Lam ve Elif'in birleşmesinden. Yani Elif'ten sonraki harf birleşmiyorsa Lam Elif'ten sonraki harf de birleşmemeli mantıken. Zel harfi de yine kendinden sonraki harfle birleşmiyor. Doğru şıkkımız Denizli arkadaşlar. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. E şıkkına da önce bakalım. H, çim, sat, zel. Burada da H, çim ve sat harfleri kendinden sonraki harflerle birleşiyor. Arkadaşlar matbu metinlerde elif harfinin birleşmediğini göreceksiniz. Ancak el yazması metinlerde ya da bazı özel yazı stillerinde elif harfinin birleştiğine tanık olabilirsiniz. Peki elif harfi nasıl birleşecek? Arkadaşlar elif üstten birleşiyor. Bakın alttan değil, üstten birleşen bir elif oluyor genelde. Aşağıdan yukarı doğru elifi yazıyorlar. Üstten birleşip hiç ellerini kaldırmadan kelimeyi yazıyorlar. Genelde görebilirsiniz. O yüzden şaşırmayın. Ha hocam işte elif harfi hani kendinden sonra birleşmiyordu diyebilirsiniz ama birleştiği yazı tipleri var. Bazı harflerin yazılışları yazı tiplerine göre değişiklik gösteriyor. Onu da ilerleyen derslerde yazı tiplerinde görebiliriz aslında. Bakalım yani kısmet diyelim. İnşallah onu da yaparız. 14. soru. Aşağıdaki zarf fiil eklerinden hangisi Osmanlı Türkçesinde tek şekilde yazılır? Arkadaşlar madan medende elif madanda yazılırken medende yazılmıyor e'lerde. Bakın tek şekilde yazılmamış oluyor o zaman. İnce ince de arkadaşlar yazılış yine değişiyor. Dıkça dikçe de yine yazılışta değişiklik oluyor. Alı eli de yine yazılışta değişiklik oluyor arkadaşlar. Ip ip up üp. Arkadaşlar bu Y ve B ile yazılıyordu. Bunu derste işlemiştik. Yine bu soruyu yapamadıysanız sağ üstte bilgi kartına tıklayıp konuyu gözden geçirebilirsiniz. Doğru şıkkımız Edirne olacak. 15. Dönmelisin. Şimdi dönmelisin fiilinin niteliğiyle ilgili açıklanan hangisi doğrudur? Şimdi öncelikle arkadaşlar bunu dönmelisin diye okuduk. Neden dönmelisin diye okuduk? Neden donmalısın diye okumadık? Burada malı meli bakın arkadaşlar yazılırken M, mim'den sonra elif gelmediği için bunu ince ünlü olduğunu anladım ve kelimeyi dönmelisin diye okudum. Şimdi dönmek fiili, dönmek fiilinin üzerine bir kip almış ve ondan sonra bir şahıs eki almış. Hangisi olabilir bunlar? Fiil istek kipi, teklik ikinci şahıs kipi. Arkadaşlar malı meli istek kipi değil. O yüzden zaten eledik Adana'yı. B şıkkı fiil şart kipi çokluk ikinci şahıs kipi. Burada da mesela çokluk ikinci şahıs olarak sın sini göstermiş. Şart kipimiz neydi? Sağsaydı. Çokluk ikinci şahıs kipi de değil. Yani B şıkkını da eledik. C şıkkı fiil istek kipi teklik ikinci şahıs kipi. Yine teklik ikinci şahıs Zaten A ve C'yi aynı şık yapmışım <laughs> arkadaşlar. A değilse C de değildir. Burada ufak bir hata yapmışım. Kusura bakmayın. Dikkatli olan arkadaşlar hemen fark etmiştir zaten. C'yi de eledik arkadaşlar. D şıkkı fiil gereklilik kipi çokluk şahıs. Çokluk ikinci şahıs. Eki yani burada evet gereklilik kipi fiil gereklilik kipi doğru ancak çokluk değil teklik ikinci şahıs olacak. O yüzden D şıkkı da değil. Doğru cevabımız E şıkkı olacak. 16. Arkadaşlar 16. soru. Donmayasınız fiilinin doğru okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Zaten okuduk arkadaşlar. <laughs> Yani Edirne olacak doğru şıkkımız. Ama diğer şıklara da bakalım. Dönmeyesiniz. Neden dönmeyesiniz okumadık? Bakın dönmek olsaydı burada gördüğünüz mame olumsuzluk eki yazılmayacaktı. Direkt mim ve ye birleşecekti. O yüzden Adana değil. Dövmeyesiniz. Zaten burada hani döv diye okusanız bile burayı daha sonra gelen harf nun. O yüzden yanlış okumuş olacaktınız. Dökmeyesiniz. Dökmeyesiniz okumamız için ne lazımdı? Nun yerine kef harfi yazılmış olması lazımdı. Ancak dökmeyesiniz de değil. Devinmeyesiniz. Bakın devinmek diye okuyabilir misiniz? Evet okuyabilirsiniz aslında. Ama burada ne var? Mimden sonra elif var. Yani burada AE'den A okunacak. E değil. AE'den A harfi okunacak. O yüzden devinmayasınız gibi olması lazım. O yüzden Denizli değil. Doğru şıkkımız Edirne. Aşağıdakilerin hangisinde yapım eki sızsiz, sussuz doğru olarak yazılmıştır? Sızsiz, sussuzun yazılışı arkadaşlar sağ üstte konuyu bırakacağım tekrar. Yanlış yaparsanız soruyu oradan izleyebilirsiniz. Şimdi A'ya baktığımızda osuz, osuz. Şimdi sinle yazılmış ve ortada ne yazılmış? Y yazılmış. Sızsiz, susuz ekinde arkadaşlar ortadaki ünlü yazılmıyordu. Adana şıkkını eledik. Bursa'ya bakalım. Haksız. Bakın satla yazılmış. Halbuki sızsiz susuz ekinin yapım ekinin bütün yazımlarında sin kullanılıyor arkadaşlar. Yanlış. Yüzsüz kelimesine baktığımızda yüzsüz kelimesi. Burada da arkadaşlar sinden sonra vav, sonra da Z harfi kullanılmış. Dediğim gibi tek bir biçimde yazılıyordu. Ceyhan'da değil. Denizli'ye baktık. İpsiz kelimesi. İpsiz yine ortada ki ünlü yazılmış. Ve Edirne'ye baktık. Sapsız kelimesi. Sapsız kelimesi arkadaşlar sin ve Z ile yazıldığı için doğru yazılmış. Sat'la yazılmıyordu. Dikkat edin. Buradaki sızsız ekinin S'si sin ve ortadaki ünlüsü yazılmıyor. Tek biçimde yazılışı vardı. İşlemiştik bunu.
Evet, o yüzden 18. soruya geçelim. Aşağıdaki harflerden hangisinin Arapçada kalın ya da ince şekli yoktur? Arkadaşlar sondan başlayalım. H harfinin güzel H var, H ve H harfleri var. H ve hırıltılı H kalın şekilleri, güzel H ince şekilleri olarak düşünebilirsiniz. S harfinin sin ve sat var. Sin ince ünlülerde, sat kalın ünlülerde kullanılıyordu. K harfinin kef ve kaf var. T harfinin T ve T var. F harfinin ise ince ya da kalın şekli yok. 19. Tenvin ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Demek ki burada 4 şık yanlış, 1 şık doğru. Hemen bakalım. Üstün, ötre ve esrenin sözcüğün her harfinde çift olarak yazılmasıdır. Şimdi tenvin evet sözcüğün her harfinde çift olarak yazılma. Çift olarak yazılma kısmı doğru ama her harfinde miydi? Belki bundan emin olamamış olabilirsiniz. O yüzden bu şık şimdilik dursun. Esreli tenvin kelimenin ilk harfini an en okuturdu. Sadece ilk harfini mi okuturdu? Hayır. Burada ilk harfini dediği için B şıkkını eledik. Üstünlü tenvin. Kelimenin her harfinin an en, kelimenin her harfini an en okutur. Burada bir cümle düşüklüğü var. Üstünlü tenvin kelimenin her harfini an en okutur. Her harfini mi okutur arkadaşlar? Hayır. Son harfini okutur. Denizli ötreli tenvin kelimenin son harfini un ün okutur. Arkadaşlar doğru şıkkımız bu. Ötreli tenvin kelimenin son harfini un ün okutur. E şıkkına bakalım. Esreli tenvin kelimenin her harfini ın in okutur. Şimdi burada esreli tenvin ın in okutur ama her harfini değil arkadaşlar. C şıkkında da yine üstünlü tenvin an en okutur ama her harfini değil. Esreli tenvin kelimenin son harfini ın in okutur arkadaşlar. Bu zaten hem harften hem de bu an en okutmasından yanlış. Üstün, ötre ve esrenin sözcüğün her harfinde çift olarak yazılmasıdır. Hayır arkadaşlar, sadece sözcüğün sonunda çift olarak yazılmasıdır. O yüzden doğru şıkkımız Denizli. Ve son soru. Aşağıdaki kelimeler hangisinde hal ekinin yazılışı yanlıştır? Kitaba. Evet arkadaşlar, buradaki yönelme hali eki güzel ele gösteriyordu. Bu doğru. Arkadaşlar B şıkkı ön bir hal eki yok yani. O yüzden bunu da eleyebilirsiniz. C şıkkı ağaçta. Ağaçta yazarken T ve güzel ele yazıldı. Bulunma hali eki biz nasıl yazıyorduk? Dal ve güzel ele yazıyorduk. Burada T ve elifle yazıldı. Düzeltiyorum. O yüzden yanlıştır dediği için ağaçta kelimesini işaretliyoruz. Diğer şıklara da bakalım. Sözü, bakın buradaki I, belirtme hali eki I, bu şekilde yazılıyordu.
Vav'la da yazılıyor son zamanda ama genellikle Osmanlı Türkçesinin evveliyatından itibaren I, I şeklinde yazılıyor belirtme hali eki. Odadan, odadan kelimesi de bakın odadan. Buradaki dan ayrılma hali eki bu şekilde kalın ünlü olduğu için ortadaki elif yazılıyordu. Ve bu da doğru oluyor arkadaşlar. Bitti. 20 tane örnek soru çözdük. Yine sağ üstte bilgi kartları bıraktım. Her sorudan sonra ilgili olan konuyu tekrar etmeniz için. Belki vakit kalırsa bir 20 soru daha çözeceğim. Ondan sonra tekrar konu anlatımlarına döneceğim. Uzun bir aradan sonra video yükledim. Ders videoları bitmedi. Eksik konular var hala. Vakit buldukça çekiyorum arkadaşlar. Yani öyle tek işim burası değil çünkü. Bir tek kanalla uğraşmıyorum. Başka meşguliyetlerim oluyor. O yüzden yine vakit buldukça video çekeceğim. Yaklaşık bir 30 video daha çekeceğiz muhtemelen. Daha sonra birkaç püf noktası detay vereceğim. Kendini daha ileri seviyeye taşımak isteyen arkadaşlar için Osmanlıca'da. Ama şu an herkesin zaten ilk derdi sınavlarında geçmek, vizelerinde başarılı olmak, okulunu bitirmek. Ama arkadaşlar kendinizi geliştirmekte fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek